Nisa Gelin çeyizini oturma odasına sermiş. Çiçek desenleriyle göz alan Brezilya nakışı havlu, tek tek elde işlenen zincir işi örtü, kenarları oyalı Brezilya nakışı sehpa örtüsü, altın yaldızlarıyla dikkat çeken makine nakışı salon takımı gelinimizin çeyizinin kıymetlileri.
Çeyizde iddialı gelinimiz Nisa gelinin çeyizleri gerçekten iddia ettiği kadar varmış
Dünden sonra
Ben katılmıyorum.
diyorsun. Eyvah!
Farklı çok fazla ürün göremiyorum Aslı
Niye? Bak şu
bugün çeyiz görebildim.
Çoğu beğendiğim çok fazla ürün var.
elindekine bak.
Bunu beğendim. Şunda bir takım gördüm şöyle.
Çok güzel.
Benim tarzım var.
Bak bende de var şöyle.
Evet.
Daha ne olsun, kaç takım.
Şu kumaş üzerinde.
Bu Brezilya nakışı.
Evet.
Onu çok beğeniyorum.
Çok güzel.
Değil mi? Çok güzel. Bu ne?
Ama
Kanaviçe mi?
Evet.
evet.
Çok güzel.
Çok güzel. Ama yarısından çoğu kullanılmayacak ürün.
Ne oda takımı mı bu hayatım?
Evet. E, sehpa takımı.
Sehpa.
Hı hı.
Kullanıyor musun bunları? Evet, çok güzel bir işçilik.
Evet. Hangileri kullanıyorsun?
Kullanıyorum evet.
Hepsini kullanıyorsun.
Ama hani hepsini kullanmaya tabii ki de vaktim olmuyor ama genelde kullanıyorum.
Şunu biraz soralım mı? Ben buna ilk defa rastladım böyle bir şeye. Bu sanıyorum sırmayla yapılmış değil mi?
Onlar da takımları herhalde bunların.
Sude, sen
Evet.
Ben var ya hiç böyle bir şey görmedim.
anlarsın. Ben de.
Bu sanki böyle şey hazır gibi duruyor.
Vallahi ama
Yok hayır, makineyle
Makinayla işlenmiş
baksana. Bak
yapılıyor bunlar.
galiba.
Simli simli.
arkasını çevir anlarsın. Bak.
Makine işi olabilir aynen.
Evet, makineyle yapılıyor.
Önce yapılmış, buraya mı adapte olmuş?
Maşallah.
Bayağı zor bir iş.
Evet.
Ve organza değil mi bu? Kumaşı da.
Evet, kumaşı değişik.
Organzenin üstüne yapılmış.
Ay şunlar ne?
Ne diyorsun Anastasia? Nasıl buldun hayatım?
Valla dün de muhteşem, bugün muhteşem.
Bence de.
Maşallah kızlar. <laughs> Ben bu konu çok zayıfım.
Kızlarımızın maşallahı var.
O yüzden maşallah var.
Evet. Senin yaptığın bir şey var mı?
Benim yaptığım bir şey yok Aslı Hanım. Çünkü okudum, sonra çalıştım.
Nisa bu ne?
Hı.
Bunlar e, sehpalara, orta sehpaya, küçükleri var. Onlar da küçük sehpalar.
Kullanıyor musun onları gerçekten?
Bunu kullanmıyorum.
Kurdele bile yapmışlar.
Bunun anısı var diye saklıyorum ama diğerlerini kullanıyorum.
Anısı ne bunun?
Yani hatıra.
Havlularını kullanıyor musun?
Ha.
Havluları merak et.
Herkes el işi. Evet, havluları kullanıyorum. Hazır havlu kullanmıyorum.
Banyo, yüzünü nasıl siliyorsun onlara mesela?
Diğer tarafı boş tatlım, oraya sürüyorum yüzümü.
Şu tarafı şöyle mesela.
Nasıl siliniyor onların yüzü ya?
Arkasına da silebiliyor.
Gayet de siliniyor. Bunlar çok kaliteli havlular olduğu için.
Heh. Güzel havlular evet ama çok
Evet, pamuklu.
Sadece
güzel iş.
Evet.
gösteriş.
Evet, gösteriş için yapılıyor zaten.
Bunu beğendim.
Gayet de güzel.
Çeyizin amacı o zaten,
Çok.
Benlik değil.
Evet.
gösteriş olması.
Vay. Tabii kullanı kullanıyorsun da.
Kullanmak gerekiyor bence.
Bu
Kullanıyorum evet.
Ya
yelek de çok güzel.
Gösteriş için yapmak yazık.
kullanıyormuş ama Esin şimdi sen kullanmıyorsun ama o kullanıyor.
Şunu da çok beğendim.
Seviyor böyle
Yani
Bir tık daha kullanıyor.
şeyleri.
Şu önde dantelli boncuklular var mesela
modern ya da evet,
Onlar da hiç fena değil.
Aslanım.
Niye öyle diyorsun sen?
onları da kullanıyorum.
Niye böyle yapıyorsun Esin ya?
Kanaviçeleri beğendim ama şu uçlarını benlik değil.
Bunu kullanıyorum.
Bunu annem kendisi işledi. İğne oyası bu.
Ay anneciği yapmış ama aşkım.
Ay çok güzel.
Evet, iğne oyası bir de
Bak.
El emeği.
zor.
Baksana iğne oyası ya. Ay.
Çok güzel.
Aslanım şallara bak. Bir sürü var.
Gerçekten sanat eseri gibi havlular bunlar.
Evet.
Bunlar da çok değişik şallar.
Şalları kim
Aa, o siyah
Çok güzel.
yaptı?
şalı çok beğendim.
Şalları kayınvalidem
Evet. Evet, o
Çok
çeyizimde hediye
güzelmiş.
güzel.
etti. O da ellemeyi.
Evet, siyah şal
Bu da çok güzel.
Kumaşı da
Kayınvalidenin hediyesi hepsi.
tam benlik.
Evet.
At omuzuna bir görelim bakalım.
Tam benlik değil mi ama aslanım?
Nisa bu da
maşallah dolu.
Maşallah evet.
çok güzel. Buna çok değişik, çok farklı geldi.
Evet, bunu da de- deriye
Şu da güzelmiş.
Deriden değil mi?
işliyorlar. Evet.
Kim yaptı?
Bunu da görümcem hediye etti.
Eski mi?
Bunu bir de bu,
Oo, eline çok ilginç.
Bunu çok beğendim.
Bu da takım değil mi?
Ay bu da çok güzel.
evet, onun takımı.
Ne için, nasıl kullanıyorsun? Ne için bu?
Bunlar da sehpa örtüleri.
Bu da bak organza.
Ne?
Organza mı diyorlar, organze mi diyorlar?
Organze diye biliyorum.
Organze.
Organze.
Evet.
Baksana organze kumaş.
Nisa bilmiyorsun galiba ne olduğunu. Hazır mı, dışarıdan mı?
Yok, hayır, dışarıdan değil. Bunu görümcem kendisi yaptı.
Başkası mı verdi ya da?
Benim pek çeyizle hani yapmadığım için bilmiyor olabilirim. Hediye sonuçta.
Bence kendi evinin ürünlerini bilmen gerekir ne olduğunu. Hani gösteriş için diyorsun ya, bize göstermek istiyorsan ne olduğunu bilmen gerekir.
El işi olduğunu biliyorum. Makinede olduğunu biliyorum. Tabii ki de biliyorum çoğunu.
Aslı Hanım, ben bunu masama runner olarak kullanırım.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Vallahi olmaz bu runner olarak
Şal,
Bence
Ben niye
ya.
evet.
masa üstünde ben bunu
de olmaz. Masaya olmaz o.
Olmaz
kullanabilirim.
Kaba olur.
aşkım, bu bayağı kalın.
Evet.
Sofrada. Ben bunu masaya çok güzel
Kullanma,
Çok kaba,
yaparım.
vazgeç annem sen.
evet.
Vazgeç o
Seninkiler
O kadar
sevdadan.
güzel.
işlenmiş.
Bunu şal olarak omzuna at böyle.
Siyah.
Evet.
Ben onu şal olarak kullanırım.
Böyle daha güzel şala sıcak tutar en azından.
Evet.
Aslanım.
Aslanım bunu bir giysin mi?
Kim?
Nisa.
İyiyim.
E giysin bakalım.
Çok güzel duruyor.
Evet gel bakalım Nisa'cığım. İstek var yan
Şalını da.
Hmm, çok şık.
yan komşudan.
Güzel ama.
Heh.
Çok güzel. Kraliçe gibi.
Bak.
Beğendim.
Aa, dön bakayım arkanı.
Teşekkür ederim.
Dön dön dön. Ay ne kadar kibar oldu.
Çok güzel. Çok güzel ya.
Bunu kim yaptı?
Bu da kayınvalidemin hediyesi. Yani birebir kim yaptığını
Ay çok güzel. Şu an kalsın
Eline sağlık.
bilmiyorum.
üstünde. Çok çok acayip şık durdun.
Peki aslanım.
Belki örneğini alırlar, görürler izleyicilerimiz de.
Evet ben de ben.
Bu da bohça galiba.
Tamamdır.
O da çok güzel.
Bu şey, e, yastık.
Yok, bu yastık.
Evet, burası iğne oyası.
Alttaki.
Of of şuna bakar.
Pike takımı bu. Devamı var burada.
Ay bu ne? Bu nedir hayatım böyle?
Bak şey de takmışlar.
Nevresim takımı mı bu?
Pike takımı.
Pike takımı.
Pikesi burada, evet.
Ha bohça bu.
Ya.
Bir dakika, bu bohça mı?
Bu, evet.
Ay bu bohçayı da ne işlerler, ne işlerler, ne işlerler.
Oo, çok şık, çok güzel.
Evet, kurdele işi bu da.
Kenarları.
Bakar mısınız?
Evet.
Çok şık.
Bunu kim yaptı?
Bunu, bu da bohçada hediye geldi.
Bunu masa örtüsü olarak kullanabilirsin ama.
Kayınvalidem tarafından. Ben masa örtüsü olarak kullanıyorum, evet.
Bak değerlendirilebilir yani sonrasında. Yine tarzın değil mi bu da?
Bu tarzım ama çiçekleri sevemedim.
Değil diyorsun.
Bunlar olmasaydı kullanabilirdim ben.
Öyle mi?
Evet.
Yani tek başına da pek bir
Oradaki o
Masada kullanabilirim.
anlamı yok.
payetli şey ne?
Hangisi?
Nerede?
O
Şu.
Bu mu?
payetli e,
Dantel.
Evet.
Bu mu?
masa örtüsü var, seccadesi var, havlusu var.
Hı hı.
Bu havlu galiba. Bu da işleme.
Havlu öyle mi?
Ay neler neler.
Evet.
Ha,
Hı, aa.
Seccadesi de var.
havlu, evet, bu da seccade, evet.
İşte bunu kullanması zor.
Evet, bu kullanılmıyor.
Zor.
Bu
Bence.
Bu kullanılmıyor, bakılıyor.
zaten bohçada geliyor. Evet.
Arada bakıyorsun, çıkarıyorsun, seviyorsun.
Bakıyorsun, çıkıyorsun, koyuyorsun.
Katlayıp koyuyorsun. Şu tarafı belki. Değil mi?
Evet.
Bunu sevmediğin kişiler geldiği zaman aslında. Yüzü yırtılır.
Bu bayağı emekli.
Şu ön taraftaki lifleri banyonda kullanıyor musun gerçekten? Lifler var orada.
Kullandıklarım var ama onlar tabii ki de kullanmadığım.
Anastasia bunları e, özellikle Bursa'da bazı gelinler, e, burada da öyle, kapılarına asıyorlar havluları, biliyor musun?
Evet, bazı ben görüyorum ama ne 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 için?
Görüyor musun? Arkadaşlarım var mı burada?
Ne? Neden?
Böyle kapıda sergiliyorlar.
Güzel. Ha, şöyle.
Kapıda böyle. Hani eskiden böyle fırın kapaklarına da asarlardı.
Tasarlar. Evet.
Hatırlar mısınız?
Evet.
Fırın kapaklarına da asılırdı böyle işlemeli havlular.
İşlemeli havluları.
Nisa'nın mutfağı.
Bu gerçekten çok ağır bir iş yapılmış burada. Ha şu yelek diyecektim ben de.
Evet.
Bunu kim yaptı hayatım? Belden korsajlı gibi.
Evet. Bu da kayınvalidemin hediyesi.
Bak şuna. Bu şey makine işi gibi değil mi?
Çok güzel bir şey.
Elde mi yapılmış bu?
Evet, elde yapıldı aslanım.
Vay canına. Çok güzel.
Şişi falan değişiktir.
Bir giysene sen. Görelim üzerinde.
Bak elbisene de
Esin'e de bir şey bulalım.
Tam oldu.
çok güzel olmadı mı?
Ona da şunu
Evet.
Ben siyah ya da
alayım bak.
Bunu al, onu ver, ver Esin'e.
beyaz isterim.
Şunu.
Siyah bir tane var.
Sana verdik ya şalı.
Ha, doğru, ben şahsen en uyumlu.
Masa örtüsü yaptın. Sen hakkını kaybettin.
Esin bunu da sen giy.
Bunu giysin aslanım.
Yok, o hiç benim
Üstüne tam.
Yakışır ona.
tarzım değil.
İyi sen masa örtünü tak.
Tam sana göre.
<laughs>
Ver.
Masa örtüm nereye gitti benim?
Burada burada.
Al canım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben onu alayım.
Ee, nasıl bir çeyiz sence Anastasia bu?
Bence çok iyi. Çok iyi. Ben diyorum çünkü benim ben namazlık ben gö, gö
Sen dün namazlık sormuştun, seccade sormuştun. Bak hemen önünde.
Önüne, hemen önüne gelmiş.
ben gö, o yüzden ben çok dur bir dakika hemen bu çok ilginç bana geldi.
Hangisini beğendin? Bak bakalım. Ha.
Bunu annem işledi.
Kaneviçe değil mi?
Güzelmiş.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel değilmiş.
Eline sağlık.
Rengi de ne kadar güzel, ne kadar ağır.
Evet. Turkuaz mı nasıl diyorsun? Değil mi?
Yani evet, doğru doğru.
Turkuaz gibi, evet.
Ha, doğru.
Turkuaz, cam göbeği gibi.
Aslanım, benim favori parçam bu. Bu paspas.
Çıkart.
Bu mu?
Evet.
Örgü.
El yapımı ve eşimin dedesi yapmış.
Aa, hatırlıyorum ben bunları.
Oo.
Evet.
Wow, halı gibi dokumuş mu bu? Dokuma tezgahında mı yapılmış?
Evet. Yok hayır, bu örme. Evet, örmüş.
Örme ve dede yapmış.
Evet, rahmetli.
Dedeye bak, Allah rahmet eylesin. Ne güzel, bir de yeni, hiç kullanılmamış.
Buna kıyamıyoruz, evet.
Çok haklısınız ama ne kadar güzel, bir tutsanıza. İpi de farklı.
Evet.
Evet, biraz sert.
Yani bunlardan eskiden, çok eskiden vardı, hatırlıyorum ben de öyle anneannemin falan vardı. Ama bu çok güzel, rengi de çok uyumlu.
Evet, güzel. Benim mutfağıma çok uyuyor ama kıyamıyorum.
Kıyamıyorsun.
Evet.
Ay canım, böyle gösterdik. Şimdi ailen duygulanmıştır bunu gördüğünde.
Evet.
Allah nur içinde yatırsın dedeciğini.
Aa.
Amin.
Ya.
Çok güzel. Şurada bayağı bir parçalı bir şey görüyorum ben ya.
Bu mu?
Ne kadar çok parçası var.
Yemek takımı
E, bu da yemek
Bunu da böyle kenara
galiba.
takımı ört seti.
alalım.
Allah.
Bunlar peçeteleri, evet.
Yemek takımı. Peçeteler.
Masa örtüsü var.
Bak peçeteleri biraz küçük yapıyorlar aşkım ya. Yani bu şey gibi hani mutfak dolaplarına
Yani eskiden öyle galiba. Şu an
Bunların üstüne.
koyulacak peçeteler gibi oluyor.
evet.
Anladın mı?
Ama yemek takımı olarak yapmışlar. Galiba eski zamanda bu işlemediği, o işlemeli olduğu için biraz küçük kalmış.
Evet.
Bunları dışarıdan mı aldın?
Yok hayır, bunlar da el emeği.
İşleme bak.
Çok güzel. Kim yaptı? Çok güzel.
Bunu görümcem yapmış. Görümcem eskiden kursa gitmiş, hepsini
Vay be, görümcen kaç
Çok
yapmış.
yaşında ya?
yetenekli, çok yetenekli.
Şu an otuz üç yaşında.
Ay maşallah, görümceye bak.
Evet.
Neler yapmış ya. Aran nasıl görümceyle?
İyi.
<laughs> Bence de sana bu kadar şeyler hediye.
Sağ olsun. İyi ki var. <laughs> Evet, evli.
Evli mi o da? Vallahi çok güzel.
Ee, kızlar hiç yorum yapmıyorsunuz. Nutkunuz tutuldu galiba dünkü çeyizden sonra.
Nutkum tutulmadı. Ben bu ürünlerin yarısından çoğunu zaten benlik değil ve evimde kullanmayacağım için yorum bile yapmak zaten istemiyorum.
Sen çeyiz hakkında bence hiç yorum bile yapma. Çeyize dair hiçbir parçan yoktu.
Özellikle o lifler yıl olmuş iki bin yirmi üç.
Evet.
Artık o lifleri kimse sermesin çeyize ya.
Sonuçta hepsi kullanılıyor. Niye kullanmayasın?
O lifleri artık
Lif çeyizdir ya.
Yani sen çeyiz, çeyize dair hiçbir şey
koymayalım bence.
Lifsiz çeyiz mi olur?
bilmediğini kabul et.
Kullanmadığını da söyledi zaten.
Hayır, kullanıyorum ama kullandığımı buraya
Ya ben kullanılmayan şeye karşıyım.
Hediyelik canım onlar.
koyacak halim yok.
Hediye veriyorsun.
O yüzden sevmiyorum. O az önceki mutfağıma uyar dedin, o dededen hatıra şey.
Hiç alakası yok.
Mutfakla ne uyumu var onu sormak istiyorum.
Balkonuma dedim, mutfak demedim.
Hatırladım.
Nisa'cığım giyindirdik bile seni, nasıl yorum yapmıyoruz? Bak ne güzel oldun.
Gözünüz, gönlünüz açıldı bence
Hayır,
Ya benim
bugün.
Anastasia dünkü çeyiz de iyi, bugünkü de iyi
açılmadı.
Evet.
dedi ya. Ee,
Maşallah diyorum kızlar kırk bir kere.
Yani e, Anastasia'nın çeyizi olmadığı için bence.
Çok güzel. Sen nasıl biliyorsun?
Sen öyle dedin.
Ben demedim. Ben diyorum zayıfım, zayıf ama bilmiyorum.
Evet, öyle dedin. Çeyiz çok güzel.
Belki de anahtarı bizi şaşırtacak.
Belki de.
Olabilir. Şaşırmayı çok isteriz.
Olabilir. Aa, bakalım o zaman.
Bekleriz.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel.
Ay çok şık. Kime giydirsem bunu?
Sude bence sen
Hangi geline?
Sude, tam senin için çok
giy onları ayağına.
Çok güzel değil mi?
güzel.
Evet, Sude ile uyumlu.
Dur ben bunu giyerim, giyerim bir ara.
Aslanım bu ikinizin birleşimi.
Giyeceğim, göstereceğim bunu izleyicilerimize, tamam mı?
Tamamdır aslanım.
Biz buradan yemek masasına geçelim. Bakalım
Evet.
Geçelim.
gelinimizin sunum masası nasılmış hanımlar. Hadi buyurun, ellerinize sağlık. Çok güzel bu işler.
Çeyiz muhteşem. Çeyiz konusu. Ben dün beğendim, bugün beğendim. Çok güzel.
Çeyizini çok beğendim diyecek laf yok. Kayınvalidesinin eline sağlık. Çoğunu o yapmıştı. Bir de görümcesi. Ellerine sağlık. Onun da orada zaten bir emeği yoktu. İkisinin çok varmış. Onların ellerine sağlık.
Yarısından çoğu zaten eski ve demode, mutfağı ve diğer evin odalarında olduğu gibi çok gereksiz parçalar vardı.
Esin'cim, gelin dediğin çeyiziyle belli olur. Daha fazla lafı uzatmayalım. Senin anlamadığın belli.